Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Bloxburg oynuyoruz da sesim çeşit arkadaşlar. O yüzden oyun seslerini çekeyim dedim. Yanlışlıkla ESC tuşuna bastım ve videoyu bitirdim. Bu buradan neyse sonra. Tamam. Arkadaşlar hadi başlayalım. Bugün sizlerle birlikte Bloxburg oynayacağız. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. İlk adamımızla gidiyoruz şu anda. Oğlum orada bir şey var yanlış. Şöyle bir açayım. Oğlum sesim. Ne yapacağım? Arada sesim kısıt. O yüzden lütfen şey yapın yani. Arada hadi başlıyoruz. Buraya dedim diyor. Bu adam mı? Tamam. Bakayım. Ha tamam. İnşallah. Oğlum burayı kapatmışlar. Dur. Arada motor sıkıştı. Dur. Şöyle yapacağım. Oğlum tam direksiyonuyum bak. Ha. O tamam. İnşallah. Hadi oğlum. Yaparım. F'de. Hadi hadi. Sesim kısık. Hadi ben sana. Oğlum ben bugün de otomatik. Bak burada pizza çalışıyor. Ben ona pizza. Hadi oğlum. Neyse. Arada. Şöyle yavaş konuşayım tamam. Şöyle dereyim tamam. Şöyle dedim. Arkadaşlar. Şimdi. Neye diyeceğim tamam. Şöyle deneyeceğiz. Aa, Erol. O adamı mı vereceğim yoksa pizzayı? Neyse. Tomit oldu. Neyse arkadaşlar. O da bir tomit olalım. Tamam. Faturalarını zamanında da ödemedin. Aa bırakıyor. Bir şey olmaz. Ya bırak arkadaşlar ya. Yalan. Şimdi de bu ne ya? Davet mi? Hayır. Ben Bloxburg oynayacağım. Tamam. Launch Bloxburg gitti. Oğlum. Dene pizzacıya davet arada. Dur. Oğlum ben burada çalışıyorum. Bana çok zor şeyler veriyor. Hep iş iş iş. Ben de neyse. Bende de öyle bir şey var. Neyse. Arkadaşlar şart. Hadi. Bak. Sesim de arkadaşlar. Arada o yüzden iyi söylemek istiyorum her şey. İnşallah. Gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Şöyle bir gidelim. Tamam, direksiyon. Tamam. Arkadaşlar şöyle dedim. Hadi alalım bir tane. Sesim de gitti. Tamam şöyle dedim. Oğlum dur. Bir şey yapacağım. Direksiyon yapacağım. Arkadaşlar. Wow.
Şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Oo, oo, <laughs> screenshot. Hadi buraya varım. Şu adama verelim. Hadi tamam. Screenshot. Verdim. Şimdi de şöyle bir pizza alalım. Tamam. Hadi dedim. Pizzadan. Şimdi. Acaba durun. Yani şöyle ayakta dikse ne olur? Allah aşkına. Uzakta mı? Uzakta değil mi? Şöyle. Şöyle bir bakalım. Hadi. Uzakta. Hayda ben sana diyorum. Dost git. Yeter. Tamam. Hadi. Aa orada. Şimdi taşıyayım mı? Geliyorum. O. Aa, aa, ayağa kalktığım için ya arada böyle bir şey yokmuş. Keşke olsaydı. Neyse. Başka bir bölümde de şimdi. Çorap. Çoraba deniliyor. Market sanırsam orası. Tamam. Markette kişilere bir şeyler vereceğiz. Tamam. Geldim. Aa çok yorulmuş. Tamam. Atarda. Bitti. Aa sıra var. Sıralar hayvan. Tamam. Şöyle mi yapalım? Hadi. Böyle değilmiş. Şöyle. Oluyor. Oğlum buradan çalışmayı unuttum. Aa. Ha, sadece buradan çalışabiliyoruz. Tamam. Şimdi. Arkadaşlar. Ana. Oğlum nerede çalışacağım? Bunlar burada. O zaman nereye gideceğim? Evet. Ben de anlamadım pek çok şey. Ama öyle. Neyse bitirelim arkadaşlar. Like atın. Abone olun. Yorumlar açın lütfen. Sonra tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.